Sayın misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Musluoğlu ve Çakır ailesinin değerli üyeleri ve sevgili dostlar. Bugün iki güzel insanın hayatlarını birleştirme kararlarına tanıklık etmek için toplandık. Törenimize şimdi başlıyoruz. Sayın Yasemin Çakır, hiçbir baskı altında kalmaksızın, hür iradenizle Çınar Musluoğlu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Çınar Musluoğlu, hiçbir baskı altında kalmaksızın hür iradenizle Yasemin Çakır ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek. Evet.
Sizler de şahitlik eder misiniz?
Evet. Evet.
Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum.
Aa, inanmıyorum. Bravo. Bravo.
Canım benim.
Oğlum. Baba. Allah bir yastıkta kocatsın.
Tebrikler.
Canım benim. Enişte. <laughs>